Bugün sizinle okulun bana yüklediği bu değişik oyundan bir şeyler çizeceğiz. Çizim oyunu sanırım. Hemen şuradan girelim. Hmm, ne çizsek? Asıl soru o. Evet. İşte şu yanda gördüğünüz kediyi çizeceğim. Aa, bir saniye. Ya bu ne kadar iğrenç bir çizim. Ya bunu. Ya bunu. Hmm. Ne kadar değişik. Hop hop hop. Şöyle gözleri var. Şöyle, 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 şöyle. Biraz değişik oldu. Artık gözleri böyle. Burnu. Da fırça. Tamam ya, tamam ya, yemiyorum sizi ya. Siz şunu. Siz şunu manzara resmi çizeceğiz ya. Ne, ne saçma sapan şeylerle uğraşıyorum. Evet. Manzara resmi için birazcık maviye ihtiyacımız var. Çünkü tüm manzara resimlerinde mavi vardır. Çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü şey, e, çünkü çünkü deniz, yani çünkü denizin rengi bak. İki saat düşündükten sonra değdi. Çünkü çünkü, çünkü denizin rengi. Evet. Çok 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 akıllıyım. Çok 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 o kadar o kadar akıllıyım ki. Dünyanın en akıllı insanı benim. Çünkü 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 yani çünkü çünkü şöyle çünkü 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 çünkü. Evet, iğrenç deniz çizimimizden sonra hemen şuradan pastel alalım. Şöyle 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 şöyle. İğrenç olduğunu düşündüğüm çizimlerimi. Herhalde bu pastel birazcık onu düzeltti gibime gelmeye başladı. Neyse. Neyse. Sonra sudan bunu alalım.
Güneş yapalım. Güneşi daha çok şöyle yapıp şundan yapıp şöyle yapsak daha hoş gözükmez mi? Bu geri zekalı uygulamayı indirmek isterseniz yani. <laughs> Hiç gerçekçi olmayan bir manzara resmi yapıyorum şu an. Niye? Niye? Çünkü bu bir tablet. Gerçekçi olması da beklemiyordunuz herhalde. Şuraya gelip güneşi yapalım. Yalnız sesle çok sinir bozucu bir şey ses çıkarttığımın farkındayım. Çıkı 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 çıkı. <laughs> Kesinlikle bu bunun amacında değil, tamam mı? Dın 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 dın. Gördünüz mü, zeka fışkırıyor. Zeka fışkırıyor. Oh yeah. Çok emek gösterilmiş bir şey resim. Çık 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 çık. Şöyle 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 hele şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet. Şuraya gidip şuradan. Gider misin? Hı. Şurada geldikten sonra şuraya şöyle gelelim. Bunu burada şöyle yapalım. Güzel. Şimdi bulutları yapacağız. Daha da bitmedi. Daha da bitmedi. <laughs> Daha ne var ki? Daha ne var ki? Ha, hayvanlar var. Daha ne var ki diyorum da. Daha hayvanlar var yani. Şu an uygulama tanıtması yapıyormuş gibi hissetmeye başladım kendimi. <laughs> Komik durmadım ama. Ay, boşuna gülmedik. Komik durmuyor ama. <laughs> Sonsuzluğa gitti. Niye gidiyor? Ben resmin altına koymak istiyorum. Neyse. Neyse ne bana ne ya. Mal mal şeyler.
Gidiyor geliyor, anlamadım. Evet, şimdi bunun çizimini seyredeceğiz. Evet. <laughs> Bu resmimiz bu kadardı. Bu iğrenç resmi ortaya koyduk. Umarım bu videoyu beğen, beğen, <laughs> beğenmişsinizdir. Bay bay. Bir saniye arkadaşlar. Ben burada bir şeyler yapmışım. <laughs> Bay bay dedim ama bay bay.